Merhaba, Tiviti ile dil bilgisine devam ediyoruz. Geçen dersimizde harfleri işlemiştik. Alfabemizde 29 tane harf var. Bunlardan 21 tanesi sessiz, yani ünsüz harf. 8 tanesi sesli harf. Sesli harfler çok bağırıyorlardı. Sessiz harfler ise sessiz bir şekilde çekingen çekingen kenarda duruyorlardı. Sesli harfler 8 tane demiştik. A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Bunlardan bazıları kalın, bazıları ince. Şimdi Tiviti biliyor musun? Hani evde bir annemiz var, bir de babamız var. Konuştukları zaman annemizin sesi ince çıkar, babamızın sesi kalın çıkar. O yüzden biz kalın harfleri babamızın sesiyle söyleyelim. İnce harfleri annemizin sesiyle söyleyelim. Kalın harfler, kalın sesli harfler A, I, O, U. İnce sesli harfler E, İ, Ö, Ü. Kalın sesli harfler A, I, O, U. İnce sesli harfler E, İ, Ö, Ü. Anladın mı Tiviti? Anladım, anladım. Yalnız bir şey soracağım. Sor bakalım. Alfabemizin ilk harfi hangisi? A. Son harfi hangisi? Z. Şimdi bakıyoruz. O zaman alfabemizi sayalım. Sorularımızı soralım. Alfabemizin 8. harfi hangisi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, G. Peki alfabemizin 16. harfi hangisi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. M. E peki Şeker öğretmenim, senin önünde alfabe var. Öyle saydın. Diğer türlü nasıl sayacağız? Tabii ki ezberleyeceğiz Tiviticiğim. Alfabemizi sayalım. Ondan sonra harflerimizi bulalım. A, B, C, Ç, D, E, F, G yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. Seni gidi G ve Z. Alfabemiz bitti. Şimdi 10. harfimizi bulalım aklımızdan. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H. 10. harfimiz H. Anladın mı Tiviti? Tamam anladım. H, H.